Merhaba arkadaşlar. Bugün cif ve pasta cilayla bu sararmış farı daha parlak ve güzel bir hale getirebileceğiz mi? Onu deneyeceğiz. Eğer güzel olursa yapmanızı tavsiye ederim. Bayağı sararmış bir şekilde. Şu şekilde cif ve pasta. Önce cifle güzelce ovalayacağım. Tek elle yaptığım için biraz zorlanacağım. Videoları kesmek zorunda kalabilirim. Bu cifin içerisinde sert parçacıklar var. Ee, zımpara görevini görebilir. O yüzden de temizleme işlemini yapabileceğini düşünüyorum. Şu şekilde ovalayayım. Tekrar devam edeceğim. Yaklaşık iki dakikadır ovalıyorum. Tekrar tekrar az bir şey az bir şey döküp şu şekilde daireler halinde ovalıyorum. Şu tarafını yapmayacağım. Fark görmeniz için. Şu an bile fark etmeye başladı. Aradaki fark görmeniz için burayı yapmayacağım. Burayı yapacağım. En son yine burayı da yaparım. Şimdi ortalama bir dört dakikadır ovalıyorum. dört dakikada bile bayağı fark etti. Şimdi pastayla bir cilalama yapacağım. Ondan sonra tekrar çekmeye devam edeceğim. Pastayı da yine aynı şekilde beze sürüp orada yuvarlak daireler şeklinde ovalayacağım. El gücüyle biraz zor oluyor. Bu makine varsa makineyle veya sabırla bir on dakika falan ovalarsanız daha da iyi sonuç alacağınızı düşünüyorum. Şimdi güzelce cilalayıp tekrar çekeceğim. Bu arada arkadaşlar pasta cila diyorum da bu sadece pasta. Alışkanlık olmuş cila diye. Bu sadece pasta. Aynı hemen hemen cif gibi görev görür. Bununla da sildikten sonra güzelce e, cila varsa evinizde cilasını da kullanabilirsiniz. Ben de farklı bir markanın cilası var. Teflon. Onu kullanacağım. Benim elimde bu var. Metalik cila diyor. Teflon. Bunu kullanacağım. Şu an e, pasta işlemini bitirdikten sonra parlaklık şu şekilde. Gayet parlak aslında. Ama biraz daha parlar diye düşünüyorum cilayla. Cila vuracağım şimdi. Bu arada aradaki farka bakın.
Çok mat yapılmamış yer. Burası da yapılmış yer. Üstü de yapıp tekrar çekeceğim. Evet, bu da son hali. Cilaladık. Üstteki mat yere bakın. O da aynı şekilde parladı. Gayet başarılı. Zımparayla ben yapamam, mahvederim, kötü yaparım derseniz pratik, kolay bir yöntem. Tam beş dakikada. Ben beş dakika uğraştım. Siz daha fazla da uğraşabilirsiniz iyi sonuç için. beş dakikada bu şekilde pırıl pırıl oldu.